Yara nasıl oldu? Kanamıyor değil mi hala?
Yok, iyi şimdilik.
İyi. İstersen otur.
Olur.
Ne olur ne olmaz. Biz dikkatli olalım da.
Sen işine bak, ben alıkoymayayım seni.
Tamam.
Ben bu türküyü çok severim.
Ben de. Ha bu arada. Ha. Senin için yiyecek bir şeyler aldım.
Ben aç değilim.
Ama yemen lazım. Bak bu bizim köşedeki köfteciden çok lezzetlidir. Hayret kolay oldu. İnat etmedin.
İnatçı değilim ben.
Bilmez miyim?
Ekmeğini taştan çıkarıyorsun ha?
Öyle.
Deden mi öğretti?
Hı hı. Bana her şeyi dedem öğretti.
Ne yapıyorsun?
Önce bu taşı düzlüyorum. Sonra da yontup üzerine bir figür işleyeceğim.
İnsan halıyı danteli işlerken zorlanır. Bu koca taş zor olmuyor mu?
Orası taşına göre değişir. Bunlar Kayseri taşı. Bunları işlemek kolaydır. İşte sarısı, beyazı. Bunlar seni dinler. Bir de bu var. Buna kara taş denir. Bak işte bunu işlemesi zordur. Çünkü bu inatçıdır. Söz dinlemez. Kendi yoluna gitmek ister. Senin gibi.
Yüzüme bak yüzüme.
Zühre bir başına şu koca avludan çıkıp gidiyor. Biriniz bile görmediniz öyle mi? Hepinizi toplasam <laughs> bitmezsiniz lan! Kalk!
Beyim, vallahi biz de anlamadık nasıl olduğunu. Konakta kim var kim yok hepsiyle tek tek konuştum beyim. Hiç kimse görmemiş Zühre Hanım'ı.
Kaçmasına göz yuman. Yardım edip de söylemeyen varsa kefenini şimdiden giymiş bilsin. Beceriksiz herifler.
Dağılın hadi yerlerinize hadi. Hadi.
Cabbar dün gece seni avluda gördüğünü söyledi.
Doğru söylemiş.
Ne yapıyordun orada?
Uyku tutmadı. Yorgan işleyeceğim dedim. Bunu da söylemedi mi?
Uykularını kaçıran nedir sırma?
Bilmez gibi ne sorup duruyorsun? Bu konağa getirildiğim günden beri geceleri uyku tutmaz. Çıkar dolanırım bir başıma.
Kimseyi görmedin yani.
Görmedim Zekkar.
Görmüş olsan söyler miydin? Hı?
Söylemezdim.
Seni gebertirim kadın. Gebertirim seni!
Dedim ya, Zühre'yi görmedim.
Sen ne yapardın Niğde'de? Yani elinden ne iş gelirdi?
Bizim orada iş çok. Tarlada çalışırdım, üzüm toplardım. Ha bir de evde çalışırdım. Öyle işte.
Zor mudur tarlada çalışmak?
Hangi iş kolay ki? Ama ben severim tarlada çalışmayı. Çocukken boylu boyunca koşardım. Hele bir de rüzgar çıksın var ya, of! Böyle fırtına olur uçardım. Sanardım ki böyle hızlı hızlı koşunca kuş olup uçacağım. Hala da severim koşmayı. Bunalınca koşarım hep.
Seni gördüğümde de koşuyordun. Başka?
Başka? Halı dokurum. Annemden öğrendim dokumayı.
Ne dokurdun halıya?
Her şeyi, çiçekleri, kuşları. En çok da mutlu anı dokurdum.
Mutluhan kim? Sevdiğin mi?
Sevdiğim.
Sizin köyden mi?
Bizim köyden. Bakkalın kedisi.
Mutluhan kedi mi?
<laughs> Tabii kedi. Ama bir görsen insan gibi böyle mırmır konuşup durur. <laughs> Mutlu anı çok dokudum ben halılara. Ama Fikret Bey'le evlendirileceğimi öğrenince... Ne işleyeceksin taşa?
Henüz karar vermedim. Ben gideyim. Evden beklerler, dikkat çekmemek lazım.
Tamam. Sen gelince ben sabah çıkarım.
Ama yaralısın.
Yok, iyiyim şimdi.
Olsun. Sen yine de dinlen. Yarın akşam gidersin. Tamam?
Yarın sabah deden gelince ne yapacağım?
Yok, yarın cuma gelmez. Önce kabristana gider, sonra da camiye gider. Yarın akşam gidersin. Tamam?
Tamam. Hadi sen git, ailem meraklanmasın.
Elektriği açma ben yokken. Tamam. İçeride mum var, onlarla idare edersin. Korkar mısın tek başına?
Korkmam.
Acıkırsan böyle kuru yemişti, bisküviydi falan onlarla idare edersin. Tamam. Sonra istersen su orada.
Tamam Seyit. Merak etme beni. Sağ ol.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.